Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere MacBook kullanıcıları için Zoom Cloud Meeting programının kurulumunu anlatacağım. Zoom Cloud Meeting programı uzaktan eğitim nedeniyle son günlerde eğitim kurumlarının gündeminde olan bir video konferans yazılımıdır. Öne çıkan özelliği çok sayıda kullanıcıyı aynı anda canlı konferansa alabilmesi. Daha önce Skype gibi uygulamalarda belli bir sayının üzerinde yayın yapılamadığı için böyle bir programda daha fazla yayın yapılabiliyor. Şayet Skype gibi uygulamalarda yapılsa dahi bu programın sağladığı hizmet kalitesine maalesef ulaşamıyordu. Bu yüzden son günlerde uzaktan eğitim için bu uygulama daha fazla tercih edilmeye başladı. Birçok eğitim kurumu öğrencilere yönelik yapacakları aktiviteleri ve dersleri bu program üzerinden yapmayı planlıyor. Programın henüz Türkçe bir dil desteği maalesef yok. İngilizce, Almanca, İspanyolca gibi, Çince gibi dil destekleri var ama Türkçe henüz yok. Bu videoda sizlere Zoom Cloud Meeting programının nasıl indirileceğini, kurulumunu, ücretsiz kayıt olmayı, giriş yapmayı ve işinize yarayacak diğer özelliklerini tanıtacağım. Öncelikle Google sitesine girip Zoom şeklinde bir arama yapıyoruz. Çıkan ilk sitede evet gördüğünüz gibi Download yazan kısma tıklıyoruz. Direkt programı indirmek için buraya tıklıyoruz. Karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Zoom Client for Meetings şeklinde versiyon 4.6.8. Burada gördüğünüz gibi Download yazılan yere tıklıyoruz. Bilgisayar izin istiyor indirmek için. İzin ver diyoruz. Sağ üst köşede programımız indiriliyor. 13.1 MB. Evet, indirdi. Masa üstünde programımız için gerekli setup'ı açıyoruz. Sürdür diyoruz buradan. Programın kendisi otomatik bir şekilde yüklemeyi yapıyor. Evet, programın yüklemesi bitti ve program geldi. Gördüğünüz gibi burada bir takım bilgiler istiyor. Talep ederseniz sign in şeklinde Zoom uzantılı bir hesabınız varsa buradan giriş yapabiliyorsunuz. Ya da Google hesabınız varsa Gmail hesabınız üzerinden bir giriş yapabilirsiniz. Ya da Facebook üzerinden programa giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir hesabımızın olmadığını varsayarak ücretsiz kayıt olmak için Sign Up Free tıklıyoruz.
Sign Up Free yazan kısma tıkladığımızda ise ücretsiz bir şekilde kayıt yapabiliyoruz. Mail adresimizi burada ekliyoruz. Bu program için hazırladığım mail adresimi ekliyorum buraya. Sign Up yani üye ol yazılı kısma tıklıyoruz. Burada mail adresimize bir aktivasyon için bir link gönderdiği yazılıyor. Şimdi mail adresimizi açıyoruz ve o aktivasyon linkinin düşmesini bekliyoruz. Spamlara düşebilir. Spamları da kontrol edebilirsiniz beklerken. Gelen kutusunu, spamları kontrol edebilirsiniz. Bekliyoruz şu an. Bu süre bazen uzayabilir. Daha kısa da sürebilir. Evet, bekliyoruz şu an. Tanıtımlara düştü. Tanıtımlar kısmından gelen linki açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mavi Activate Account yazılan kısma tıklayarak başlatabiliriz üyeliğimizi. Linke tıkladık. Evet, şu an aktivasyon için bizi yeni bir sayfaya yönlendirdi. Zoom'a hoş geldiniz diyor. İsim, soy isim, bunları ekliyoruz. Şifre istiyor bizden. Burada şifre önemli. 8 karakterden oluşan, içerisinde harf ve rakam bulunan bir şifre istiyor bizden. Peş peşe A veyahut 1 şeklinde girmememizi de talep ediyor. Yani daha güvenilir bir şifre kurmak için bize ipuçları veriyor. Uygun bir şifreyi burada sayfamıza ekliyoruz. Tekrardan şifremizi girmemizi isteyecek. İlgili uyarılara eğer riayet etmişsek yeşil görünecektir. Evet, şifremizin tekrarına girdik ve devam tuşuna basıyoruz. Karşımızda şöyle bir sayfa açılıyor. Burası bizi ilgilendirmiyor. Biz direkt bu adımı atla diyoruz. Bütün üyelik süreci bu kadar kısa sürüyor arkadaşlar. Şimdi programımızı açıyoruz.
Bekliyoruz. Siteyi kapatabiliriz artık. Tekrar programımıza dönüyoruz. Evet, az önce kaydettiğimiz mail adresimizi ve az önce harf rakamlardan oluşturduğumuz şifremizi giriyoruz. Oturumu açık tut kutucuğunu işaretleyerek Sign in, yani oturumu aç yazılı kısma tıklıyoruz. Evet, şimdi oturumumuz açıldı. Gördüğünüz gibi sağ üstte benim hesabımla ilgili bilgiler görüntüleniyor. Ayarlar vesaire bu bölümde. Burası ana sayfa. Buradan Join kısmına tıkladığımız zaman elimizde olan bir ID, yani kullanıcı koduyla herhangi bir görüşmeye veya toplantıya katılabiliriz. Çıkış yapıyoruz. Chat kısmında mesajlaşabiliriz. Burada sadece yazıyla iletişim var. Burada herhangi bir görüşme, toplantı açacaksan burada zamanını vesaire ayarlayabiliyorsun. Diğer özelliklerini hepsini ayarlayıp bir şekilde planlayabiliyorsunuz. Burada kişileriniz görünüyor. Artı işaretiyle kişi ekleyebilirsiniz. Yani sürekli iletişim halinde olacağınız kişileri buradan eklemenizde fayda var. Mail adresini giriyorsunuz burada. Tanıdığınız birisi varsa mail adresini girmek kaydıyla onu kendi listenize ekleyebilirsiniz. Online olduğunda veyahut meşgul olduğunda onu görebilirsiniz. Evet, programımız bu kadar. Şimdi sizlere programın dilinin değiştirilmesini anlatacağım. Masa üstüne gelip Dock'ta bulunan uygulamanın üzerinde ters tıklıyoruz. Switch Language kısmında istediğimiz dili değiştirerek programımızın dilini değiştiriyoruz.